Gece gündüz biz ürünlerle, kimyasallarla çalıştık. Eldivensiz ve maskesiz. Biz kimsenin parasını istemiyoruz. Sadece hakkımızı istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Sadece hakkımızı. Kimse bize eldivensiz, ürünsüz çalışmayacağız dediğimiz zaman çalışacaksınız dedi. Yoksa işten çıkartırız dedilerdi. Şimdi çıkarsınlar ve hakkımızı versinler. Başka bir şey istemiyoruz.
Burası Sabiha Gökçen Havaalanı. Ben Ergün Doğu. 2018'in 7. ayın 30'unda işe başladım. 20 ay gibi bir işlemde çalıştım. Ben bu şirkette 3 sefer kimyasaldan zehirlendim. Ben doktora da gittim, iş yeri doktoruna da gittim. Bana dedi ki siz gıdadan zehirlendiniz. Hani 300 kişinin içinde bir tek ben mi gıdadan zehirlendim? Amirlerime gittim yani. Burada 40 yıllık taşın sararmasını, 40 yıllık taşın sararmasını bize geceler yani. Bunu genelde gece yaptık. Gece mesaisinde yani taşı çatlatan bir kimyasalla bize temizlik yaptılar. Maskesiz ve eldivensiz onların içine soktular bizleri. Ve burada insanlar, bu insanlar şu an için mağdur durumda, tazminatlarını istiyor. Başka bir şey istemiyor yani.
Kaç kişi çalışıyor burada? Kaç kişi çıkarıldı böyle ya çıkarıldı?
300 kişi, 300 kişinin üzerinde yani şu an ihale, şirket ihaleyi kaybetti.
Çıkarılmadık şu an. İhale kaybettiler.
Burada
Hangi şirketti?
Euroclean, Euroclean.
Euroclean temiz şirketi yani. Burada çalışanların suçu yoktur. Çalışanların yüzünden bu şirket kaybetmedi ihaleyi. Bu yöneticilerin yüzünden ihale kaybetti. Burada bizlerin mağduriyetini gidermek için devlet büyüklerimize ve bizim ülke yönetenlere ve şu an diyor ki işçi çıkarımı yasak diyor. Elemanlara yani elemanların hakkını, biz hakkımızı istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Ben yine üstüne basa basa söylüyorum. 3 sefer zehirlendiğim halde kimyasaldan, hayır efendim bana sen kimyasaldan değil. Burada yöneticilerim hakkında baskı da aldım ve burada bir yolcu inşallah bunu izliyordur. Bana müdürüm bana bağırdı, defol git diye. Defol git diye bağırdı. Ben dedim ki beni bu şekilde kovamazsın, hakkımı versin gönderirsin. Ofise gittim. Ofise de aynı şekilde baskı aldılar ve ben şunu söyleyeyim kendine. Hakkımı verin. Tamam ben çıkarım. Kimyasal mağdur oldum kişi. Ve bu şekildeyken insanlara mağdur baktılar ve şimdi bu insanlar 300 kişi sadece şunu istiyor. Bizim hakkımızı versinler.
Şirket size ne söylüyor peki? Bir de onu anlatabilir misiniz acaba?
Şirket bizi tazminatçı açıklama yapmıyor, tazminatçı çıkarma yoluna gidiyor. Yani bize
Ama iş çıkışınızı vermedi sizin bir yandan.
vermedi. Şu an çıkışımız verilmedi.
Bunlar şirketi kaybedeli 3 ay oluyor. 3 aydır bize bir açıklanma yapılmıyor. Bu hastalığı bahane ederek bize bütün çıkışlarımız verilmedi. Hak dedi, haklarımız hiçbir şekilde talep edilmedi. Biz haklarımızı istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Hakkımızı versinler, bizi zora sokmasınlar.
Ben Selma Kurt.
2014'te 9. ayın 5'inde girdim. Gece sabitlerinde çalışıyorum. Sürekli kimyasallarda çalıştık. Ve bunu hiç Duran Çakmak gelip de bayramlarda, seyranlarda halımızı hatırımızı sormadı. Bayram tatilimiz yok. Ve hala şu anda delikanlı gibi Duran Çakmak insanların hakkını ver, yeme, haramdır. Bu kadar diyorum. Hakkımı sana yedirmeyeceğim Duran Çakmak. Benim çoluğum çocuğumu uykusu şeyinde bıraktım, kimyasallarda çalıştım. Ben sana hakkımı yedirmeyeceğim.
Benim üründen ellerim yandı. Bilinçsiz olarak şef o bana ürün kullandırdı. Tamam mı? Bütün ellerim yandı. İş tutanağım var içeride. Gene de ilgilenmediler. Biz hiçbir şey istemiyoruz. Bizim paramızı versinler. Ne halleri varsa görsünler. Hakkımızı yemesinler. Biz de başka yerlere uğraşmayalım. Çağırsın bizi, versin paramızı.
Çalıştırdılar. Çıktım müdüre kadar eldivenimiz gelecek, gelmedi. Bir çay, bir su. O sıcaklarda bir su içmediler. Suyu vermiyorlar. Yoktur yani suyu ortalıkta, hani millet gelsin. Bir yerde bir tane esnaf bir çay verdiği zaman şefleri geri elimize alıp dökerlerdi. Tutana yazarlardı. İçemezsin diyorlardı. Sanki bu insanları mahkum tutmuşlar. Aslında tuvalet bu işi en son çare. Artık şimdi de bizi tazminatımızı ödemedik. Hakkımız vermedi. Hem işimizi elde aldılar. Başka şirket geldi, şirkete baskı kurdular. Bu elemanlar alamasın. 300 tane elemanı tazminatsız, haksız dışarı koydular. Latif Bey'e sesleniyorum. Latif Bey geldi, dedi ki ben çok iyi biriyim. Ben kimsenin hakkını yemiyorum. Eğer sen iyisi böyleyse iyi olmayan insan nasıl olur? Seslen biraz önce bu insanların hakkını ödensin ve işinde öbür şirketle işinde girişini yaptırsın. Bu insanlar hem işsiz hem parasız sokağa döktüler.
Ben 2 sene bu Euroclean'den çalıştım. -1'de makineye mop atıyordum eldivensiz. Çıplak çıplak ellerle makineye mop ve paspas atıyordum. Bize eldiven vermiyorlardı. Hakkımızı versinler.
Biz hakkımızı istiyoruz. Lütfen. Bizim çıkışımızı vermediler. Mağduruz, işsiziz, tazminatsızız. Lütfen rica ediyorum. Türkiye dünya sesimizi duysun lütfen. Turan Çakmak'a yedirmeyeceğiz hakkımızı.
Yayla Binay 2015'te girdim. Boydan boya tuvaletleri yıkadım. Bir gün beni almadılar orada. Her yük sırtımızdaydı. Beraber çalıştık. Hakkımızı vermiyorlar. Bizi sağa sola sürmek istiyorlar. Yazık günah değil mi bu kadar insanlara? Sabaha kadar elin pisliğini, gavurun, Türk'ün bokunu temizledik. Hakkımız olanı istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Kesinlikle. Doğru. Hakkını istiyorsun. Ben baba.
Haydi arkadaşlar.
İnşallah hakkımızı alırız.
Ver Allah'ını seversen. Bir kadar yok ya.